Toplantıya katılamayan arkadaşlarımızın izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlave madde var bir adet. Arkadaşların haberi var değil mi konuyla ilgili? Tamam. Evet.
8 metrekaresine eğitim alanı ve YOP olarak planlanması şartıyla bağışlamak istemektedir. Mezkur taşınmaz ile ilgili şartlı bağışı 5393 sayılı kanunun 8.G maddesi hükmüne istinaden görüşülüp karar verilmek üzere belediye meclisine havalesini arz ederim.
Kabul edenler, etmeyenler çekimser oy birliğiyle.
Kaldırılıp Uşak Belediyesi mücavir alan sınırlarına dahil olması sonucu Uşak ili Merkez Karakuyu Mahallesi 105 ada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 ve 11 numaralı parsellerde 04.01.2019 tarih 1 ve 2 numaralı bölme belediye meclisi kararı ile onaylanan plan değişikliklerinin kurumumuz arşivine geç teslim edildiği tespit edilmiş olup planlarımız ile bütünleştirilmesi konusunun görüşülmesi için yazımızın belediye meclisine havalesini arz ederiz.
Evet, konunun görüşülmek üzere İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buraları ticari alanlara dönüştürmüştük. Buna yapılan itirazlar, tabii artık şehrimizin oldukça merkezi bir alanında kalan çevre problemleri de başta olmak üzere çeşitli sıkıntılara neden olan buradaki sanayi yapılarının uygun yerlere taşınmaları elbette ki bunun neticesinde de mevcut yerlerinde de herhangi bir hak kaybına veya sıkıntıya neden olmaksızın gerçekleştirmek en büyük hedefimiz. İtiraz etmek herkesin hakkıdır. Buna saygı duyuyoruz. Mahkemeye vermek de herkesin hakkıdır. Buna da saygı duyuyoruz. Bu anlarda bir şey yok ama şehrin menfaatleri, şehrin gerçekten düzeni, temizliği, yaşam kalitesi anlamında da adımlar atılması gerektiği de aşikar. Meclisimiz de sorunları ve ortada alenen duran bu gibi problemleri halının altına süpürmek yerine veya görmezden gelmek yerine inisiyatif alarak bazı adımlar atmış olmasını da takdir ediyorum. Bu anlamda meclisimiz elbette ki mükemmel planlar, mükemmel uygulamalar olmayabilir ama bu dönemki meclis üyelerimiz şehrimizin güzelleşmesi ve sağlıklı bir şekilde dönüşmesi için çok önemli kararlara da altına imza atıyorlar, oy veriyorlar. Bu anlamda ben tekrar meclis üyelerimize de teşekkür ediyorum tüm Uşaklıların huzurunda arkadaşlar.